Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Evet, uzun bir aradan sonra bugünkü konumuz sekizinci sınıfların e, konusu olan fiilimsiler, diğer adıyla eylemsiler, ondan bahsedeceğiz. Şimdi fiilimsi deyince aklımıza fiillere getirilen e, bir takım eklerle oluşturulan fiillerin isim, e, sıfat, zarf şeklini yapan sözcüklere biz ne diyoruz? Fiilimsi diyoruz. Fiilimsiler eylemden türer ancak eylemin bütün özelliklerini göstermezler. Bunların bir fiil gibi olumsuzu yapılabilir ancak bir fiil gibi çekimlenemezler. Örneğin silmek fiilini siliyorum biçimde çekimleyebiliriz ama silen sıfat fiilini sileniyorum biçimde çekimleyemeyiz. Fiilimsiler fiillere getirilen fiilimsi ekleriyle ortaya çıkarlar. Yani fiiller bazı ekler sayesinde fiilimsi olurlar. Bu ekler fiilden isim yapma ekleri olarak da bilinir ki bunlar eklendiği fiili isim soylu sözcük yaparak o sözcüğün cümlede isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılmasını sağlarlar. Yani fiilimsiler fiilden isim yapa, yapma ekleri aldıkları için türemiş bir sözcük olarak kabul edilirler. Ee, bir de fiilimsilerin özelliklerinden bahsedecek olursak, birinci özellik olarak fiilimsiler eylemlerden türetilirler. Olumsuzluk eki mame alabilirler. Fiillerin aldığı fiil çekim eklerini yani şahıs ekleri, haber ve dilek kiplerini alamazlar. Yarım yargı bildirir, yan cümlecikte yüklem olurlar. Yan cümlecikte özne, tümleç gibi ögeler bulunabilir. Geçişli olanlar da nesne alabilir diyoruz. Son bir özelliği ise cümlede ad soylu sözcük yani ad, sıfat, zarf gibi görevler yaparlar. Fiilimsiler isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üçe ayrılır. Öncelikle isim fiil diğer adıyla ad eylemlerden başlayalım. Bu fiilimsimizin ekleri ma, ış, mak şeklindedir ve biz bunu kodlayarak mayışmak şeklinde araya y ünsüzünü koyarak olumlu bir ifade haline getirerek e, ezberleme yoluna gidebiliriz. Yani isim fiil ad eylem ekimiz mayışmak. Yani aradaki y'yi kaldırırsak mayışmak, bu şekilde hafızamızda tutabiliriz. Fiil sözcük, soylu sözcüklerin sonuna bu ekler getirilerek yapılır dedik. E, birkaç örnek verelim. Bir gülüşün ömre bedel derken buradaki üş eki isim fiil ekidir. Adamın yalvarışlarını bir görecektin derken yalvarıştaki ış eki. Madem ki yükseliş var, iniş olmaz olur mu derken yükselişteki iş eki. Unutuş, unuturlar seni de derken uş eki. Sana inanmak istiyorum mak. Gün biter bakışın kalır bende derken ış. Yaşamak gülmek kadar keyifli derken burada yaşamak ve gülmek sözcüklerindeki mak eki. Buralardan gitmek istiyorum derken mek eki. Çocukluğumu düşünmek beni hüzünlendiriyor derken mek eki. Bu şekilde örneklerimizi çoğaltabiliriz.
Bununla ilgili uyarımız var. Ona bakalım. İsim fiil ekiyle türetilen bazı sözcükler isim fiil özelliğini yitirip kalıplaşarak kalıcı bir nesne ya da kavram adı olabilirler. Yani kalıcı isim olurlar. Artık bunlara isim fiil eki olarak bakmamamız gerekir. Örneğin kaymak, ekmek, çakmak, dondurma, kavurma, dolma, gözleme ve bunun gibi sözcükler e, isim fiil olarak alınmıyor. Yani atlaşmış oluyorlar. İkinci uyarımız fiilden fiil yapan olumsuzluk eki olan mame ile isim fiil eki olan mame birbirine karıştırılmamalıdır. E, fiilden fiil yapan mame fiili olumsuz anlam yüklerken isim fiil eki olan mame fiillerde olumsuzluk anlamı katmaz. Örnek üzerinde inceleyelim. Bir daha bu sokaktan geçmem derken buradaki mame eki cümleye olumsuzluk anlamı katmıştır. Bu sorular basit. Basit soruları geçmem gerekiyor derken buradaki mame eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla e, olumsuzluk anlamı katmadığını görüyoruz. Diğer bir e, fiilimsimiz sıfat fiil, diğer adıyla ortaçlar. Bunun eki de an, ası, mez, ar, dik, ecek ve miş ekleriyle yapılıyor bu fiilimsimiz. E, bunu da şu şekilde kodluyoruz. Anası mezar dikecekmiş şeklinde hafızamızda tutabiliriz. Evet, bununla ilgili de birkaç örnek verelim. İşleyen demir pas tutmaz derken buradaki en eki işleyen demir aynı zamanda sıfat fiil ekleri genellikle sıfat tamlaması kurar. Burada işleyen demir bir sıfat tamlamasıdır. En eki de sıfat fiil ekidir. O öpülesi eller beni büyüt derken öpülesi ellerdeki ası esi, kışta açan çiçeklerin ömrü az olur derken açandaki an eki, senin ne bitmez çilen varmış derken bitmezdeki mez eki, bana gazeteyi getirecek kimse yok mu derken ecek, yıkılası dünya nice yiğitleri yedi derken ası, dönülmez akşamın ufkundayız vakit çok geç cümlesinde ise mez eki sıfat fiil ekidir. Devam edelim sıfat fiil eklerimize. Maçta unutulmaz anlar yaşandı derken maz, bilinmez diyarlara gitme, mez, senin bu yaptığın olur iş değil, tık dik, akarsular gibi çağlarım, ar, benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basar derken tık eki, tanıdık bir yüz çıkmadı karşımızda derken tık eti, tık eki, görülecek günler var daha aldırma gönül derken ecek, gelecek hafta sınavım var derken ecek, bense penceremde gelmeyecek saatleri beklerim derken gelmeyecekteki ecek, mayın tarlasına düşmüş bir deliyim derken müş, ölmüş eşek kurttan korkmaz derken müş, her seven sevilenin boy aynasıdır derken burada atlaşmış sıfat var. Aynı zamanda sıfat fiildir. En, en ekleri sıfat fiil ekidir. Gelelim zarf fiil, ulaç, bağ eylemi. E, fiil kök ve gövdelerine üzerine ınca, dıkça, dığında, ken, re, mez, alı, erek, madan, meden, meksizin, aa, ıp, ip, dığı için, cesine, esiye ekleri getirilerek oluşturulur. Zarf fiil ekleri temel cümlenin zarf tümleci olur. Yüklemi zaman ve durum yönünden belirtir diyebiliriz. Bunu da e, kabaca şifrelendirmek istersek e, Kenyalı Asiye ince ip arakladıkça şeklinde bu ekleri kodlayabiliriz. En çok kullanılan ekler bunlardır. Kenyalı Asiye ince ip arakladıkça şeklinde bir cümle şeklinde kodlayabiliriz. Evet, bununla ilgili birkaç örneğimiz var. Onlara bakalım. Ben gidince hüzünler bırakırım derken ince eki. Senin bu halini görünce lise yıllarımı hatırladım derken ünce eki. Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu ağlardım derken ince eki. Seni gördükçe gül dikiyorum ellerimin değdiği yere derken dıkçe dikçe. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz derken dikçe. Öldüğünde çok gençti derken dığında. Seninle konuştuğunda rahatlıyor derken yine burada da dığında eki zarf fiil, ulaç, bağ, eylem ekleridir. Ve bu şekilde cümlelerinde görmüş olduk. Ee, evet, e, not olarak bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümle var demektir arkadaşlar. Evet, e, fiilimsileri kısaca bu şekilde aktardık. Ee, bununla ilgili herhangi bir sıkıntınız olursa e, yorumlar kısmında e, sorularınızı bekliyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin.